Herkese merhaba. Global Bilgi R P A YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Copy Text to Clipboard ve Clipboard to Text to Variable aktivitelerini inceleyeceğiz. Öncelikle Copy Text to Clipboard aktivitesiyle başlıyoruz. Bu aktivitemizde input değerine yazmış olduğumuz herhangi bir metni, değeri ya da değişkeni panoya kopyalamamızı sağlayan bir aktivite. Aktivitenin içerisine girdiğimizde öncelikle input satırına hangi e, panoya kopyalamak istediğimiz metin neyse o metni buraya yazıyoruz. Buraya Turkcell Global Bilgi olarak yazalım. Delay time kısmına yine milisaniye cinsinden bir değer verebiliriz. Bunu OK dediğimizde zaten şu anda bu input satırına yazmış olduğumuz değeri panoya kopyalamış olduk. Ee, bir sonraki aktivitemiz de Clipboard Text to Variable aktivitesi. Ee, bu aktiviteyle birlikte de panoya kopyaladığımız herhangi bir metni ya da değeri bu kez değişken içinde saklamamızı sağlayan bir e, aktivite. Yine aktivitenin içerisine girdiğimizde e, input kısmında sadece delay time kısmı var. Bu kısmı yine bekleme süremizi bu şekilde yazabiliriz. Output kısmına geldiğimizde de panoya kopyalanan değeri aslında bir değişkene yazdıracağız. Değişken içerisinde saklayacağız. Ancak bunun için de bir e, yeni bir değişken oluşturmamız gerekiyor. E, bunun için de new variable aktivitesini kullanacağız. New variable aktivitesiyle yine Türkçe karakter kullanmadan buna bir isim verebiliriz. Burada metin ismini verelim. Bu değişkeni oluşturduktan sonra yine aktivitemizin içerisinde output kısmına gelip oluşturmuş olduğumuz bu değişkeni buradan seçiyoruz. Zaten bu senaryomuzun aktivitelerin adları bu şekilde tamamlandı. Senaryomuzu çalıştırabiliriz. Evet. Şu anda e, senaryomuz tamamlandı bu arada. Copy Text to Clipboard aktivitesiyle e, bize ilk olarak input değerine yazmış olduğumuz Turkcell Global Bilgi e, değerini öncelikle panoya kopyaladık. Daha sonra Clipboard Text to Variable aktivitesiyle panoya kopyalanan bu değeri e, bu aktiviteyle birlikte metin isimli değişken içerisine yazdırmış olduk. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.